Hepiniz hoş geldiniz.
Samsunspor Teknik Direktör Bayram Bektaş ile 1+1 yıllık sözleşme imzaladı.
Bayağı bir kalabalığız. Bu kadar kalabalık beklemiyordum açıkçası.
Nuri Hasan tesislerinde Cumhuriyet'in 100.
Ne güzel bu kadar bir büyük basın topluluğumuz var.
yılında şampiyonluk en çok Samsun'a yakışacak Samsun'da bayram vakti temasıyla düzenlenen imza töreninde Bayram Bektaş kendisini bir yıllı opsiyonlu olmak üzere 2 yıllığına Samsunspor'a bağlayan sözleşmeye imza attı.
İnşallah.
Tamamdır hocam. Tamam, yeterli.
İmza töreninde konuşan Samsunspor Teknik Direktörü Bayram Bektaş şunları söyledi.
Öncelikle şunu belirteyim. Ben burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Veysel abim dediği gibi belki 6 saat toplantıdan sonra ben ilk görüşmemizde kabul ettim. Çünkü başkanımız bana projeyi anlattığında takımı, şehri zaten bildiğim bir şehir. Taraftarın beklentisini biliyorum. Potansiyelini biliyorum. Dolayısıyla ilk görüşmede kabul ettim. Buradan da huzurlarınızda ben değerli başkanıma çok teşekkür ediyorum beni bu göreve layık gördüğü için. Kendi adıma da Veysel abi belirttiği için bu sene çok özel bir sene. Hem Cumhuriyetimizin 100. yıl kuruluş yıl dönümü münasebetiyle hem de kulübün ayrıca Samsun'daki kurtuluşun 100. yılı hem de bizim şampiyonluğumuzu onunla pekiştirirsek artık tarihe geçeriz yani. Samsun Kurtuluş şeyini biliyorsunuz. Bunu başkanım size daha güzel ifade eder. O benim konum değil. O biraz daha yönetimsel bir konu, değil mi Veysel abi? Evet. Ben sadece kendi alanımda kalayım. Ama bunu yaşamak için sabırsızlanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ben de bir an önce başlamak istiyorum yani çalışmaya. O yüzden heyecanlıyım. Ben biraz daha büyüksün, sana müsaade etmemiz lazım.